Merhaba. Artık baygınlık geldi. Bu üçüncü denememiz. Hep bir sorun çıkıyor. Direkt başlayalım, uzatmayalım. Bu yeni bir Slender. Yeni değil aslında, eski de.
Ya vardı da.
Biz yeni oynuyoruz.
Sence hangisi daha korkunç Yiğit?
Hangisi? Yani
Yani bir önceki mi yoksa
bunu da oynamadık. Bakalım, story mode diyelim. Load game diyor. Pek bir şey yapmadık aslında. Load game diyebiliriz.
Lost Game diyelim.
Evden çıkıyorduk tam.
Aynen. Bence evden çıkmamız lazım. Silah alsaydın ya.
Silah yok daha Can, öyle biliyorum.
Öyle mi diyorsun? Bisiklet al.
Şu an batıya doğru ilerliyoruz. Şu an ya ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Rastgele ilerliyorum. Underground Tunnels. Gitsek mi? Yeraltı tünelleri.
Yiğit.
Biraz korkunç gibi geldi kulağıma ama. Koşma var mı? Ta. Daha yeni başladık ya.
<laughs> O neydi lan?
Tamam. Devam edelim. Bu tarafa gitmek istemiyorum pek ama. Buradan mı geldik? Yani ters yöne gitmişiz. Geri dönelim. <laughs> Ya ben artık bu oyunu oynamak istemiyorum.
Çok iyi gidiyoruz bence.
Ama bir çekiyor yani insanı, yapacak bir şey.
Oo.
Underground Tunnels Danger. Girsek. Kilitli. Sanırım kilidi açamıyoruz. Basamadım. I need a key to open this. Bir anahtar bulmamız lazım ama nereden bulacağımız hakkında en ufak bir fikrim yok.
Bence buradan bulamayacağımız kesin.
Bence de o zaman geri mi dönsek?
Bence de.
Orada bir yol daha vardı, acaba oradan çıkabilir.
Bence eve gidelim.
<laughs> Bence uyuyalım gitsin ya. Ya bırak, öldüreceksen öldür ya. Ne işkence çektiriyor. Neyse.
Yalnız ben bunu daha çok beğendim.
Şimdi buradan gelmiştik. Buradan düz gidelim. Ha, onu yapmayacağım.
Bak şimdi çıkacak hissediyorum.
Bir şey yazmıyor. Sanırım ya düz ya sol yapacağız. Can, ne diyorsun?
Sol iyidir abi.
Sol yapalım.
Ben sola gireyim.
Yine geri mi döndük biz? Oh.
Ya devam ediyor. Aa, az sonra Slender çıkınca anlarız.
I don't feel like this exploring for.
Ne yaptık biz? Geri mi döndük? Geri döndük ve evimizin kapısında böyle bir şey var. Evet. I'm real drop something real weird. Okuyamadım. Wait, is the not what's it what doing here? Bakalım ne istiyormuş. Construction site west. O zaman west, batıya doğru gidelim. Yani batı dedi.
Pusula var şurada.
Şu yukarıdaki sağ üstteki pusulayı görmüşsünüzdür. Oradan yolumuzu görebiliyoruz. Ben olsam buraya doğu derdim normalde ama batıymış. Construction site west. Bence buraya geçmemiz lazım. Buraya daha önce geldik çünkü.
Bence bak 1, 2, 3.
Zıplama var mı?
Ya.
Bence evet, orası.
Şimdi
Tamam. İçine girebiliyor muyuz? Tamam. It's light here.
kürek al.
I need to... Bir not daha var. I almost lost all hope. I'm writing this story for anybody finds. Okumak istemiyorum şimdi hepsini. Şu ne?
E-ticaret falan filan. Aa, anahtar.
Anahtar. Şu ilerideki şeyi alabiliyor muyuz?
Tunnel.
Alamadım.
Okey. Bence kürek.
Tamam. Şimdi o zaman buradan giderek anahtarı bulduğumuz yeri açacağız.
Underground. Bence de.
Bakalım. Yerini tam hatırlamıyorum ama tam burada. Girelim.
Bakalım neler olacak.
Burası daha biraz daha korkunç bir yermiş.
Bence sokak daha iyiydi.
Şu an oyun kendini kaydettiğine göre kötü bir şeyler olacak demek ki. Dümdüz gidelim.
Aynen.
Sol yapalım.
Herhalde fayanslar biraz eski.
I need to find a switch to open this. Şu an biraz tüylerim ürpermedi değil. Can, senin durum nasıl?
Ben biraz hafif terledim. Abi ben konuşmuyorum zaten fark ettiysen.
Bir ses geliyor. Bence hiç uğraşmayıp buraya girin. Hayır dur. Heh. Kodu bilmiyoruz ki. Tutmadı. Onu bir yerden bulmamız lazım.
Ben çok fazla tavana bakma.
Buraya daha önce gel.
Kutu.
Burası.
Something has happened. Bir önceki açamadığımız yer bence dümdüz gidip soldaydı. Burası değil.
Evet.
Kaybolduk. <laughs> Bunu kesinlikle söyleyebilirim.
Her zaman gibi kayboldum.
Biz buradan geldik değil mi?
Tamam işte orası. Ha oradan.
Tamam, böyle dümdüz gittik solda.
Tamam.
Sanırım orası opened diyorum. Açıldı. Bakalım. Evet, burası açılmış. Bunu alamıyorum. Notu okuyabiliyorum. 6 4 5.
O kilitli.
Aklına tut. Dümdüz gideceğiz.
6 4 5 6 4 5.
6 4 5 6 4 5 645
Eda sesi. La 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 la.
6 4 5.
Gelmesin. Ben de bence.
Bence biraz hızlı olmalıyız. 6 4 5.
Abi çok hızlı girdim.
Telefon mu çaldı? Çıkamıyoruz buraya. Tamam. Bir not daha. It's no use. Heh. Bu şarjı.
Duracell anahtar.
Anahtar. Mansion. Ah.
Kendisini pek göremedik ama.
Kendisi bizi şu an korkutmakla uğraşıyor. Bence artık buradan çıkmamız lazım. Nereden geldik? Buradan bir yerden geldik. Arkamızda mı? Umarım değildir. Bence burada kaybolduk Can. O, heh, tamam, buldum yolu. Buradan sol yapınca çıkacağım ben buradan. Mansion.
Biliyorum. Ama solda dönmemiz lazım.
Oradan döndürtmedi.
Soldan şimdi.
Buradan dönebildik.
Tamam.
Ben artık çıkıyorum buradan. Mansion. Mansion ne taraftadır? Ne yazıyor burada?
Bence baştan evden çıkmamalıyız.
I feel like I'm getting sick. Hasta oluyorum gibi hissediyorum.
Bir tane anahtar var elimizde.
Şu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim.
Aha.
Bir şeyler oluyor.
Yo.
<laughs> Continue.
No.
Yes or no. Sanırım şimdi hayır diyeceğiz. Ondan sonra load game'den devam ederiz. Devam edeceğiz yani, merak etmeyin. Bırakmak yok. Peşini bırakmıyoruz. O zaman
Cheers, affedersin.
bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.